Kaptanlara Soruyoruz programının ilk bölümüne hoş geldiniz. İlk bölümde konuklarımız Athletic Birboa takım kaptanları. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Sorularıma hemen başlıyorum. İlk sorum. Hangi oyuncunla ölüme gidersin? Hangi oyuncunla su içmeye bile gitmezsin? Bu soruya ek olarak bir soru daha var, onları da birleştirdim. Kaptanların takımlarından vazgeçilmez beş oyuncusunu söyleyebilirler mi? Körlü kaptanım, sizle başlayalım.
Ben herhalde <laughs> ölüme gideceğim oyuncu İhsan olur ya. Vay piç vay.
<laughs>
<laughs> Bu arada ölüme giderim onunla ya.
Arda kaptanım.
Onun dışında
Curly şu şeyi beş oyuncuyu da söylesin.
Tamam.
Sonra öyle geçelim.
ya beş oyuncu şart mı? Ben bence kim şey yapmayalım ya. Ayrıştırmak gerekiyor mu?
Gönlünden kaç tane geliyorsa say o zaman.
Ya ben kimden şey yapmazdım?
Bütün ligi sayma da.
Yo, lig değil. Ben kendi takımımdan sayacağım. Ligden mi saymam gerekiyor?
Diyor takımdan.
Şimdi ligde olarak düşünme. Ha, takımdansa Frost kırk beş olur.
Takım.
Ee, ondan sonra Arda olur. Janti.
Eyvallah.
Berat olur. Kaptanların <laughs> başta söyleyeyim de. Ondan sonra ee, bu sezon aramızda çok yok. Oynamıyor da ara sıra beraber antrenmanlara çıkıyoruz. Karanjoy olabilir. Onun dışında bir oyuncu daha söyleyeyim. O da İhsan olsun ya. Ölüme gittiğim <laughs> arkadaşım olsun.
Arda kaptanım, sizin cevabınız nedir?
Evet. <clears throat> Sorular neydi, ben baştan alabilir miyim?
Hangi oyuncunla ölüme gidersin? Hangi oyuncunla su içmeye bile gitmezsin? Bir de vazgeçilmez beş oyuncunuz.
Ben eee Kadir'imle Nine Hayze ile ölüme bile giderim. Rambo Kadir. Eee, kimle su içmeye gitmem? Curly ile su içmeye gitmem abi.
Onu ben cevaplamadım. Ben Arda'yla gitmem ya. Tamam.
<laughs> Eee, vazgeçilmez oyuncu konusunda da bizim yani kendini atletik bir boğada hisseden herkes benim için vazgeçilmezdir abi. Bu kadar ya.
Aynen.
O zaman Berat kaptanım, size dönelim. Cevaplarınız nedir?
Vallahi benim ölüme gideceğim. Şimdi şu ana kadar henüz tam kendini göstermemiş Ruar'ımız var bizim kadroda. Ruar abimle giderim, Arda abimle giderim. Ya biz çocukluktan beri zaten birlikteyiz. Yıllardır. Bu ikisini söylerim yani en tepede. Onun haricinde su içmeye bile gitmeyeceğim kim olabilir? Anıl olabilir.
<laughs>
A- Anıl, Anıl abim biraz güzeldir ama toksiktir yani. Boşu da iyi yapar.
Frost kırk beşti mi abi?
Bazen bazen gerek evet Frost kırk beş bazen gereksiz şeyleri olur. O yüzden olmazsa da olur yani.
Diğeri neydi Hacı abim?
Kaptanların takımlarından vazgeçilmez beş oyuncusu.
beş oyuncu. Yine aynı şekilde Roar ve Arda abimi koyarım. Diğeri Curly. Uzun yıllardır bir şeyimiz var, hukukumuz var. Vallahi son olarak ben sanırım ben de Kadir'i seçerim.
Eyvallah reis.
Yani Kadir gibi karakterli adam zor çıkar. Onu seçerim yani.
Ha şey olmasın. e, şimdi biz bunları söylüyoruz ama takımda ya beraber uzun süre oynadığımız kişiler olduğu için yeni katılan arkadaşlar var.
Tabii.
Hani bir alan ister istemez o ondan dolayı.
İster istemez en üste koyuyorsun yani.
Yoksa şu an beraber normalde ben beş kişi saymazdım. Bütün herkesi söyleyecektim. Takımda olan herkes için vazgeçilmez bizim için. O yüzden şey olmasın yani yanlışın yanlış anlaşılmasın.
O zaman ikinci soruma geçiyorum. Atletik Bilbao'nun bu ligde ayar olduğu bir topçu ve bir takım var mı?
Valla ben söyleyeyim. Benim vardı ama artı, artık ligde olmadığı için yani söylemeye de gerek yok.
<laughs>
Dramaya da gerek yok ama vardı yani.
Merak ettiler ama isim vermen lazım.
Yok. Gereksiz drama yaratmayalım. Gerek yok.
Şöyle.
Benim yok ya. Benim kimseyle hukukum yok ki. Ben sadece hazır mısınız? Hazırız. Maça başlayabiliriz yani bir şey yok.
Arda abimin var. Onu biliyorsun.
<laughs>
Benim var da çok bu magazine giriyor biraz. O yüzden eee, söylemeye gerek yok.
Ya,
Ha şöyle, burada herkesi severim. Herkesle burada zaman geçiriyoruz. O yüzden ufak tefek tartışmalar olabilir. Ama önemli olan dostluk. Tartışsak da kavga da etsek eee, bir süre sonra geçiyor. Eee, o yüzden şu an biri var diyemem yani. Bütün takımları da seviyorum. Sıkıntı yok. Bu kadar.
ya toksikliğe çok karşı olan bir takım olduğumuz için ya da çok böyle o muhabbetlere dalmadığımız için genel olarak bizden çıkmaz yani.
O zaman üçüncü sorumla devam edeyim. Yeniden oynama fırsatınız olsa hangi karşılaşmayı oynamak isterdiniz?
Maçı <laughs> üç kişi aynı soru cevap olacak.
Üçümüzünki de aynı. Yani muhtemelen sıralama değişir ama yani evet sıralaması değişir ama ilk üç değişmez.
Ama iki üç maç var. Aynen.
Yani Dra, Detro Army, Tsunami Poland, diğeri de Majestic benim.
Evet.
Bunlar Avrupa maçlarından mı? Yarı final,
İkisi
Tsunami Poland
çeyrek final, o detayları da anlatabilirseniz.
Avrupa, ikisi Avrupa, birisi Türkiye. Ee, ikisi Avrupa grup maçıydı. Birisi Majestic'te lig maçıydı. Tsunami Poland ve Majestic maçında oyunda hani doksan artı bir artı iki verildi. Biz artı üçte falan hani biliyorsunuz oyun bazen durmuyor. Şey bitmiyor. Bitirmiyor hakem. Ee, son saniyede gelen gollerle o Discord'daki bağırışlar, o sevi-, sevinç, sevinç bağırışları filan onlar çok güzeldi.
çığlık sesleri, bağırışlar.
O maçları oynamak isterdim.
Evet, çok iyiydi.
Onun dışında
Yani şey değil, bir pişmanlık gibi değil. O sevinci, o atmosferi tekrar yaşamak güzel olurdu yani.
aynen.
O
Dead,
Ya sonuçta Avru- Avrupa
aç
Death
Ligi'ydi.
Evet.
Death Army maçı da yani bize göre bizim e, yani ligimizde bir iki takım hariç o dönem e, Death Army'yi yenebilecek takım yoktu. Çıktık. Yani çok eksikleri de yoktu öyle birkaç kişi hariç. iki sıfır yendik yanlış hatırlamıyorsam. Herhalde iki sıfırdı.
Doğru. Evet.
Aynen. Galiba ikiydi.
Ya, takım için güzel bir anıydı. İyi bir anıydı. Ha, onun dışında bunlar olumlu olanlar, olumsuz olanlar da var.
Yani.
E, Dying Breed'ti, Breed'ti galiba takımın adı. O da Avrupa maçıydı. E, yanlış hatırlamıyorsam bir sıfır yenildik. Ben bir ben bir ben bir oyuncu usulsüzlüğünden kaynaklı e, itiraz ettim.
Maç- Masada kazanamadığımız maç mıydı o? <laughs>
İtirazdan sonra dört bir yenildik. Keşke itiraz etmeseydim. <laughs> Onu yeniden oynasaydık iyi olurdu.
Aynen. Büyük, büyük travmaydı.
O zaman dördüncü soruma geçeyim. A milli takım seviyesine kadar çıkmış ve başarılı bir grafik çizen Stefla ile yollar neden ayrıldı?
Ee, onu şöyle söyleyeyim.
Bence cevaplasın ya.
Ee, Emirhan'ı hepimiz çok severiz. Burada yani kısa bir zaman geçirdik. Ama e, yani sevgi bazı şeyleri e, atlattıramıyor insana. Hani kötü bir şey değil, kötü bir şey yaşamadık. Hepimizin takımında mutlaka olmuştur. Sisteme uyamıyorsun veya sistem sana uygun olmuyor. Mutlu olamıyorsun. Takımdan ayrılmak istiyorsun. Ee, bunu daha önce biz de yaşadık birçok takımda oyuncu olarak. Ee, öyle bir şey yaşandı. Aramızda bir problem yok. Hiçbir sıkıntı yaşamadık. Ee, karşılıklı anlaştık. Olay bu. Yine Stef'in eline koluna sağlık.
Yani kesin ki
Ee, aramızda olduğu için mutluyduk. Yine bizim hani kardeşimizdir, içimizden biridir. Bu şekilde.
yani kesinlikle kavga, gürültü öyle zaten Athletic Bilbao'da öyle şeyler olmaz. Yani bi- biz hepimiz birbirimizi kardeş gibi görürüz. Dost, dostuz yani. Steph'te de aynı şekilde ne bir kavga ne bir gü- gürültü. Sadece uyumsuzluktan dolayı. Yani başka bir nedeni yok yani. Bu kadar.
Ya kavga ve gürültü olmayan oyunculara karşı kapımız açık sonrası için. Eğer herhangi bir durum olursa tekrar ileride illaki kesişir zaten yollar. O yüzden problem olmaz yani. Onunla da aramızda hiçbir problem yok.
Teşekkürler. O zaman diğer soruma geçeyim. Athletic Birboa sezonu kaçıncı sırada bitirir? Körlü kaptanımla başlayalım bu sorunun cevabına.
Valla ilk üç kesin gözüyle bakıyorum ama üçüncü olmayız. Bir ya da iki arasında gidip geliriz öyle söyleyeyim.
Ben iki diye söylemiştim röportajda. Hala aynı fikirdeyim. iki hatta bir bile olabilir yani.
Arda kaptanım.
Ben e, çok böyle önden konuşmak istemiyorum. Bugün iyi bir başlangıç yaptık. E, iki galibiyetle başladık. Ama ben hani birinci olacağız, ikinci olacağız diyemiyorum ama biraz genel konuşayım. Yani ilk beşin içerisinde olacağımızı düşünüyorum kesinlikle. Ee, yani iki üç sezon ara verdikten sonra tekrar toparlandık. Tekrardan topladık kadroyu. Geçen sezon bu yüzden e, kadro tam oturmadığı için biz de kaptanlar olarak biraz hani e, şeydik, nasıl söyleyeyim, oyunculuktan geldiğimiz için, yani iki üç sezon oyuncu olarak devam etmişiz. Oyunculuktan geldiğimiz için biz de biraz kendimizi veremedik.
Yalpaladık.
Yani kendimizi veremedik ama bu sezon e, daha iyiyiz. Kadromuz daha iyi. Kendimize güveniyoruz. O yüzden ben ilk beşin içerisinde olacağımızı düşünüyorum. Ha tabii sezonun ilerleyen e, dönemlerinde ne olur bilmiyorum ama hedefimiz birincilik daima.
Berat kaptanım.
Yani her takım gibi gönül ister ki tabii ki birincilik, şampiyonluk gelsin. Üzerine de Avrupa'da devam edelim. Her takım ister bunu. Ama ben de Arda gibi biraz genel geniş tutayım aralığı. Yani bir ile dört, yani ilk dört arası e, benim öngörüm. Yani umuyoruz tabii şampiyonluk gelsin. Tabii oyuna bağlı, sürece bağlı, istikrara bağlı biraz da, çalışmaya bağlı. Olduğu gibi devam edeceğiz.
O zaman bonus bir sorum var. Normalde beş soruydu ama bir bonus soru var. Onu da sorayım. Kaptanların ligimiz hakkındaki olumlu ve olumsuz görüşlerini öğrenmek isteriz diye bir soru geldi. Cevapları alalım.
Video uzadı. <laughs>
Ya benim tek şeyim var. Ee, genel chatte özellikle şu an kapalı sanırsam herkese. Genel chatte dönen bazı toksik muhabbetler zaten herkesin şeyi, sorunu, sıkıntısı. Yani olumsuz açıdan düşündüğüm tek şey bu. Yani bazı insanların e, olgun davranması gerekiyor. Yani bu herhangi bir kişiyi hedef alarak değil. Yani bu topluluğun düzgün olması açısından çok önemli bir şey. Dolayısıyla bu toksikliğin genel chatte çok fazla yapılmaması, yani insanların birbirini üzücü, kırıcı veya e, ne bileyim iğneleyici laflar söylemesi çok gerekli bir şey değil. Yani insanların biraz olgun olması lazım bu konuda. Yani ister istemez takımlara yansıyor çünkü. İçeride dönen muhabbetlere yansıyor. Yani tek düşüncem bu. İyi, iyi yönde de bu seneki özellikle sosyal medya kullanımı e, konusunda yönetimi tebrik ederim. E, milli takım konusunda da geniş bir deneme süreci var. E, bu konuda da tebrik ediyorum yani.
Körlü kaptanım sizin.
Ya şey olayı çok hoşuma gitti. Şu an bu genel sohbetin kullanılamaması muhabbeti bence daima kapalı kalmalı. Sadece bu karma için toplanılan yerlerde açık durumda gözüküyor. Onda sadece yani insanlar beraber oynayıp eğlenebilmek için açık kalıyor zaten. Onun dışında bence genel sohbetin kapalı kalması gayet iyi. Bir de şu an e, adminler olsun, işte yönetim ekibindekiler olsun, basın olayı olsun, bu sezon o basın ve gazete muhabbeti çok şahane olmuş. Ya yapan kişi kimse ellerine sağlık. Bayağı iyi işler çıkartmış. Onun dışında çok bir şey yok. Yani yönetici grup çok iyi. Hani hiçbir sıkıntımız, problemimiz yok. Sadece bir sorun, sıkıntı oldu daha doğrusu öyle söyleyeyim. Geçmişte bir ban açılma muhabbeti oldu. Hani neyden açıldı ya da niye açıldı hiçbir şey söylenmedi. Bir oyuncunun banı kaldırıldı. Hani daha doğrusu perma yenen bir oyuncunun banı kaldırıldı. O biraz şey oldu. Hoş olmadı. Niye oldu da açıklanmadı sonrasında. Onun dışında pek bir olay yok. Gayet iyi yani.
Arda kaptanım sizin var mı?
Var.
Ekleyeceğiniz bir şey.
<laughs> Eee, ben ligde e, yani olumlu olumsuz olarak yüzde doksanından doksanı için olumlu düşünüyorum. Ligde mutluyuz. Çok fazla e, dostumuz var, arkadaşımız var. Burada rakip olurken aynı zamanda dost olduğumuz birçok insan var. E, kavgalar, gürültüler hariç, toksiklikler hariç her şey çok olumlu abi. Burada e, yanlış bilmiyorsam üç yüz dört yüz kişi civarı oyuncu var. E, yani bu kadar fazla oyuncunun olduğu bir yerde tabii ki toksiklikler olacak, kavgalar olacak ama ben bunu bütün takım kaptanlarından da rica etmiş olayım. Beni oyuncular da biliyor, buradaki kaptanlar da biliyor. Ee, her maç sonunda yani böyle bir toksiklik imkanı olan durumlarda, örnek veriyorum hani geri dönmüşüzdür veya bize karşı laf atan bir takımı yenmişizdir filan. Hepsinde kendim özellikle bunu diğer kaptanlar da yapıyor. Direktif veriyoruz. Yani toksiklik yapmayın, kavga etmeyin, küfür etmeyin, kimseyle tartışmayın. Bunları söylüyoruz. Yani bunu yapmak zor değil. Ee, toksiklik de iyi bir şey değil. Ya bunu daha önce Kulüpler Birliği toplantısında da söylemiştik. Sosyal medyadan yapın abi. Buna en güzel örnek e, bizim anatomiye ve Supreme yaptığımız <laughs> videolar,
Süprem.
Evet.
paylaşımlar var. Yani e, bunu da kırarak değil, hani bir belli bir mizah, mizah kullanarak yapabiliriz.
Eğlence amaçlı.
Böyle yapın abi. Yani chatten kimseye laf sallamayın. Burada e, Birçok insan, belki yüzde doksan beşi yirmi yaşın üstünde adamlar bu ligdekiler. Buna göre hani olgun davranırsak bu topluluğu çok daha ilerlere taşıyabiliriz.
Ya bu bizim takım özelinde yaşanmış bir şey değil. Hani üçümüz de biraz benzer şeyler söyledik. Bu genel olarak hem bizim ligi etkileyen hem işte sosyal medyalar, Discord'u özellikle etkileyen ve çoğu insana, e, hitap eden bir yer olduğu için orada herkese açık. Yani ister istemez insan okuyunca yani ne gerek vardı diyorsun. Yani sen de o topluluğun içindesin, sen de etkileniyorsun. Yani bizim takım özelinde değil, bu genel olarak böyle bir durum. Yani bunun olmaması ligi daha temiz kılar, daha eğlenceli bir yer haline getirir yani o kadar.
Cevaplarınız için teşekkür ediyorum. Bu bölümümüzün sonuna geldik. Diğer bölümde
Biz teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
görüşmek üzere.
Soru soran herkese biz teşekkür ederiz. Görüşmek üzere, başarılar.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Ligde de başarılar herkese.